Selamlar. iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısına girdik malum. Türkiye'de de vergi mükelleflerini ilgilendiren birçok gelişme oluyor. Ekonomik konu ve değişiklikler önümüze sunuluyor. Yasal düzenlemeler vergi yükümlülükleri açısından bireyler ve işletmeler için hem zorlukları hem de yeni fırsatları beraberinde getiriyor. Enflasyon artışı ve malum bu enflasyon muhasebesiyle vergi matrahları yükselerek vergi yükünüz artabilir. Maliyet artışlarına karşı bütçe planlamanızı gözden geçirin ve fiyatlama stratejinizi enflasyona göre ayarlayın. Umulmadık vergi etkilerine karşı böylelikle hazırlıklı olursunuz. Artan faiz oranlarını ve borçlanma maliyetlerinizi e, yükseltiyorsunuz günümüzde borç yönetim stratejileriyle. Bu noktaları gözden geçirmek mümkünse uygun, uygun faiz oranlarıyla borçları yapılandırmak, dövizde borçlanma düşünülüyorsa Merkez Bankası'nın olası faiz indirimlerini düşünerek bu stratejileri geliştirmek size fayda sağlar. Kamu borçları varsa artan gecikme faizlerine karşı borcu ödemek yahut yapılandırmak önemliyken ödemeye S G K'dan başlamak yüksek faizlerden koruyacağı gibi yüzde beş indirimi ve ekstra teşvikleri de size beraberinde getirir. Döviz kuru dalgalanmaları e, hali hazırdaki ithalat ve ihracatçıların en büyük kabusu. Döviz riskine karşı hedging ve future forward sözleşmelerle kendinizi olası dalgalanmalardan koruyup risklerinizi minimize edebilirsiniz. Yavaşlayan ekonomik büyüme gelirlerinizi düşürebilir ve bu anlamda asgari vergi bareminizi ve vergi oranlarınızı artırabilir. Gelirlerinizi çeşitlendirerek ve maliyet kontrolüyle ekonomik durgunluğa hazırlıklı olup uygun yatırım stratejilerinizi kendinize bir vergi kalkanı yapabilirsiniz. Vergi mevzuatında yapılacak değişiklikler zaten önümüzde ve yeni düzenlemelerle vergi yükümlülüklerini ve yüklerini e, aniden artmış olarak görebilirsiniz. Bu değişiklikler, e, mevzuattaki değişiklikleri yakından takip edip gerektiğinde uzmandan destek almak bence önemli. Vergi ve S G K denetimlerinin de sıklaştırılması gündemde. Bu anlamda sıkı denetimler, vergi, S G K, İşkur, zorunlu B E S çok konuşuluyor bu ara gibi uyum gerekliliklerinizi artırabilir. Kayıtları düzenli tutmak ve beyannamelerinizi, formlarınızı ve bildirimlerinizi zamanında vermek sizi olası incelemelerden korur yahut riskinizi azaltır.
Dijital platformlarda gelir elde edenler, bu dönemde çok izaha davet ediliyorsunuz. Haklarınızı, ödevlerinizi ve muafiyetlerinizi bilmek önemli, vergi kaydınızı yaptırmak da önemli. Bu konuda yine danışmanlardan destek alabilirsiniz. Şeffaf bir şekilde kayıtlarınız tutulurken dijital vergileme kurallarına uymanız da önemli. Sonuç olarak güncel ekonomik gelişmeleri takip etmek ve uzmanlık gerektiren bu noktalarda danışmanlık almak bu süreçte en iyi yol arkadaşınız olabilir. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki belirsizliğin belirgin olduğu bu dönemlerde önlemlerinizi de artırın, sezgilerinizi de artırın. Size iş hayatınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.